Merhaba. Canon Kullanım Atölyemizin bu videosunda fotoğraf makinamız üzerinden poz düzeltmeyi, poz müdahaleyi çalışacağız. P, A V, T V ve M modunda poza nasıl müdahale ederiz, pozumuzu nasıl düzeltiriz, doğru pozlanmış fotoğrafa nasıl ulaşırızı konuşacağız. Bu videomuzdan önce Canon video serimizin birinci videosunu ve temel fotoğraf bilgileri video serimizde pozlama nedir, nasıl e, düzeltilir, müdahale edilir videolarını izlemiş olmanızı öneririz.
The sun shines bright as it moves across my face. I feel the light.
D S L R fotoğraf makinelerimizin güzel yönlerinden birisi de bizim makinamızın e, ölçtüğü, verdiği değerlerle çekim yapmak yerine kendi tercihlerimizi makinamıza yansıtabiliyor olmamız. Dolayısıyla makinenin çektiği fotoğrafın pozuna, ışıklılığına da koyu veya açık olmasına da müdahale edebiliriz. Tam otomatik modları ve sahne modlarını bir kenara bırakıyoruz. Yaratıcı alan modları dediğimiz modlar üzerinden konuşacağız. Yani P moduyla başlayacak olursak, P modunda poza nasıl müdahale ederiz? Ee, iki yolu var. Hatta üç yolu var. Birinci yol, kolay bir şekilde makinamız P modunda diyelim ki P modundayken poz müdahale alanımızı ya da poz, doğru pozlanmış olup olmadığını, makinamızın değerlerine göre doğru olup olmadığını P'nin altında eksi üç ve artı üç ile gördüğünüz skala gösterge bize yardımcı oluyor. Normal şartlarda bu değerin e, oradaki kursörün sıfırda olmasını bekliyoruz. P, T V ve A V modlarında ve manuel modda da o dengeyi sağlamak üzere zaten biz ayarlarımızı yapıyoruz. Normal koşullarda fotoğrafımız zaten ölçüm modumuza bağlı olarak doğru pozlanmış çıkacaktır. Ancak makinamızı yanıltan bazı ışık şartları ve ton e, dengeleri vardır. Koyu tonlu ya da açık tonlu, gölgeli, e, gölgelerin yoğun olduğu fotoğraflarda poza müdahale etmemiz gerekir. Bazen de doğru pozlama yerine özellikle e, koyu ya da daha açık fotoğrafları da tercih edebiliriz. Böyle durumlarda e, buradaki poz müdahalesini şöyle yapacağız. Eğer giriş segmentinde bir makineniz varsa A V artı eksi yazan e, simge, simgeli bir düğmemiz vardı, butonumuz vardı. Ona basarak e, ana kumandamızı çevirirsek ekranımızdaki gösterge yer değiştirecektir. Yardımcı kumandası olan, yani ikinci kumandası olan benim elimdeki makine gibi makinalarda da arkadaki yardımcı kumandayı çevirdiğimiz zaman artı yönde ya da eksi yönde poza müdahale, pozu düzeltme yapabiliriz. Normal şartlarda dediğim gibi sıfırda bırakırız. Buradaki bir, iki ve üçler birer stop, bir stop, iki stop, üç stop ifade eder. Eksi yöndekiler olması gerekenden, makinenin ölçümüne göre olması gerekenden, diyelim ki eksi bir, bir stop daha koyu, eksi iki, iki stop daha koyu fotoğraf çekeceğimizi anlatır, çıkaracağını anlatır. Ve dediğim gibi bizim makinamızda bu şu anda ayarımız bir bölü üç adımlarla bu stoplara gitme, ilerlemektir. bir bölü üç, iki bölü üç şeklinde e, ilerleyebiliriz. Aynı şey T V modunda da söz konusu. T V modunda, enstantane tercihli modda enstantaneyi biz ayarlıyorduk makinamıza, diyaframı makineye bırakıyorduk. Ve dikkat edeceğimiz husus da burada, evet, değerin kurtardığı, F değerinin kurtardığı bir alana geldik. dört saniye boyunca bir pozlama yapacak makinamız. Bunu tercih ettik. Diyafram yirmi. Eğer biz makinamıza daha açık bir fotoğraf, daha fazla pozlanmış bir fotoğraf çek diyorsak artı yönde müdahale etmemiz gerekir. Artı yöndeki müdahalemizi de poz düzeltme düğmemizi çevirerek, poz düzeltme düğmemizden yararlanarak diyelim ki artı bir. E, gördüğümüz gibi F yirmiden F on dörde on üçe dönmüş oldu. Yani diyaframımızı açarak fotoğraf çekmiş olacak makinamız. E, ters yönde, yani daha koyu fotoğraf istediğimiz zaman da eksi yönde e, gitmemiz gerekecek. Diyaframımızı hesapladığından, olmasını istediğinden daha farklı bir değere, e, daha uzak bir değere doğru e, zorlamış olacağız. Tabii ki diyaframımızın burada dikkat etmemiz gereken şey, diyaframımızın sonuna geldiğimiz zaman, ki burada F yirmi iki bizim sonumuzdu. Daha sonrakilerde işe yaramayacaktır bu poz müdahalesi ve makinamız da bizi F yirmi iki değerinde yanıp sönerek uyaracaktır. Açık tarafta da keza aynı şekilde en açık diyafram değerimiz yanıp sönerek bize daha fazla müdahale edemeyeceğini, yapamayacağını, artı beşe kadar gitmesine rağmen yapamayacağını bize söyleyecektir. Sonuna kadar açtım ama yetmiyor demiş oluyor burada bize. A V moduna geldiğimiz zaman, A V modu da diyafram tercihli modumuzdu. Diyafram tercihli moda geldiğimiz zaman da bu sefer biz makinamıza diyaframı söylüyorduk. Enstantaneyi makineye bırakıyorduk. Hemen sıfır değerine dönüyoruz. Makinamız, işimiz bittikten sonra sıfıra döndürmemizde fayda var. Poz müdahalemiz bittikten sonra. Burada diyaframımız beş diyaframdayken enstantanemizi makinamız bir bölü dört veriyor.
Müdahale ettiğimiz zaman diyelim ki artı yönde müdahale edersek süremiz daha da uzayacaktır. bir bölü dört yerine diyelim ki iki stop daha açık bir fotoğraf çek dediğimiz zaman bir saniyeye zorlamış olduk. Yani bir bölü dört saniye yerine bir saniye ile çekim yap demiş olduk. E, aynı şekilde eğer dersek ki daha koyu bir fotoğraf çek, bu sefer de bir bölü sekize, bir bölü altıya doğru gidecektir. Peki manuel modda poz düzeltmesini nasıl yapacağız? Manuel modda poz düzeltme düğmesi bir işe yaramayacaktır. Çünkü manuel modda hem diyaframı hem enstantaneyi ayrı ayrı biz ayarlıyoruz. Dolayısıyla e, ayarlarımızı ona göre yapmamız lazım. Diyelim ki F dört diyaframla fotoğraf çekmek istiyoruz. F dörtte çekerken enstantanemizi e, dengeye getirmek adına kursörümüze bakıyoruz sıfır noktasına. bir bölü altıda, bir bölü altı enstantanede bu fotoğrafımızı, bu çerçevemizi doğru pozlandıracağım diyor makinamız. Makinamıza diyebiliriz ki orada bir koyu ton var, seni yanıltır ya da gölgeli alan var, seni yanıltır. O zaman sen bu fotoğrafı biraz yanılgını düzeltecek şekilde eksi değerle daha koyu çek. Yani açık çekme, patlama, ışığı az zannederek daha fazla e, olması gerekenden fazla pozlama yapma diyebiliriz. O zaman hemen eksi yöne gideriz. Diyelim ki eksi birde eksi bir poz müdahalesi yapmak istiyorsak enstantanemizi eksi bire kursörü getirecek şekilde, dengeyi eksi birde sağlayacak, kuracak şekilde çekeriz. Ya da artı yönde bir fotoğraf istiyorsak, diyelim ki kar manzarası gibi fotoğraf ya da bir beyaz duvar gibi bir fotoğraf çekmek istiyorsak, açık tonlu bir fotoğraf çekmek istiyorsak burada da makinamıza sıfırda dengeye getirmek yerine eksi e, artı bir ile artı bir bölü iki, üç, iki ile artı e, bir artı iki bölü üç ile yani bir nokta yedi ile e, ayarlayabiliriz ve burada bırakıp fotoğrafımızı çekebiliriz. Yardımcı kumanda yerine bazen daha kolayınıza da gelebilirse, gelmek isterse e, dilerseniz şeyden de e, quick tuşundan, yani hızlı tuştan da arka ekran üzerinden yapabilirsiniz. Diyelim ki A V modunda yapacağız poz düzeltmemizi. Hemen quick tuşuna basıp yine yardımcı kumandamızla A V artı X düğmemizle rahatça buradan e, istediğimiz yere, istediğimiz poz aralığına getirebiliriz. Üçüncü seçeneğimiz, poz düzeltmesini yaparkenki üçüncü seçeneğimiz ise menüden yapmaktır. Menüden e, burada çekim ayarları menümüzden e, gördüğümüz gibi üçüncü seçeneğin içerisinde poz telafisi seçeneğimiz var. Buradan girip poz telafimizi de e, arkadaki ekrandan ya da Çoklu seçici ile buradan istediğimiz aralığa getirip uzaklaştırıp set düğmesine gelerek set düğmemize basarak e, ayarlamamızı yapabiliriz. Bu videomuzda Canon fotoğraf makinamızla poza müdahale etmeyi, pozu düzeltmeyi e, çalışmış olduk. Poz düzeltmeye ilişkin soru ve e, sorunlarınızı yorum kısmına yazabilirsiniz. Yeni Canon videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.